Benim için en büyük makam olan milletin yanında, hemşerilerimin yanında olmanın en büyük güzelliğini yaşamaya devam ediyorum. Bigadiç'i el ele, kol kola, omuz omuza birlikte kalkındıracağız hemşehriler. Söz sizdedir, hizmetinizdeyiz, emrinizdeyiz. Buyurun efendim. Burada bir kreş açıyoruz. Bir otogara ihtiyacımız var. Bunu kısa sürede hayata geçireceğiz. Otopark ihtiyacımız var. Onunla ilgili de çalışmalarımızı arttıracağız. Kadınların tekstil atölyesine ihtiyacı var. Bununla bir seferberlik başlatacağız. Yeter ki kadınlar çalışsın.
Valla çok güzel oldu. Başkanlarımıza çok teşekkür ederiz. Hizmetlerinden dolayı, ilgilerinden dolayı çok memnun olduk. Her zaman bekleriz.
Çok memnunum. Çok güzel geçti. Allah razı olsun. Onlar bizi dinlediler. Biz de onu dinledik. Her şeyden çok memnunum.
Vallahi başkanımızın dediği doğru. Ahmet Akın bize çok yakındı. Allah razı olsun. Her isteklerimizi zaten not almış ekiplerce. Gayet memnunuz başkanımdan.